Sabah güne sisle uyandık. Biraz müşteri konusunda zorlanıyoruz. Alacağımız yerde sis olduğu için görüş mesafemiz daha düşük oluyor. Onun için biraz zorlanıyoruz. Sabah saatlerinde böyle olduğu için güne sisle başlamış olduk. Burası şimdi 43 il güzergahı ama yani trafik sıkışıyor, yoğunluk var, şeritler dolu, yolumuz kaldırmıyor. Bir de sis olunca görüş mesafemiz, trafik kurallarımız daha dikkatli olmamız gerekiyor. Sürücülere tavsiyem yani yakın mesafeleri korusunlar. Yani bir 25 metre mesafe falan. Sisten dolayı da zemin zaten kaygan olduğu için aniden kazaya sebebiyet verebiliyor. Onun için dikkatli olmalarını uyarıyorum. İyi günler diliyorum.